İyi akşamlar çok kıymetli takipçilerim. Tarih on yedi Şubat iki bin yirmi üç Cuma, saatlerimiz şu an yirmi bir kırk beş. Bu hafta vizyonda olan filmler. altı Ocak iki bin yirmi üç Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa. altı Nisan iki bin on iki Titanic. üç Şubat iki bin yirmi üç Mumyalar. üç Şubat iki bin yirmi üç Musallat üç. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç Çizmeli Kedi. Son Dilek. yirmi Ocak iki bin yirmi üç Kutsal Damacana dört. on yedi Şubat iki bin yirmi üç Asterix ve Obelix. Orta Krallık. on yedi Şubat iki bin yirmi üç Winnie the Pooh. Kan ve Bal. on yedi Şubat iki bin yirmi üç Kırmızı Başlıklı Kız ve Bizim Kahramanlar. on altı Aralık iki bin yirmi iki Avatar. Suyun Yolu. on üç Ocak iki bin yirmi üç İllegal Hayatlar. on Şubat iki bin yirmi üç Balina. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Ant-Man ve Wasp. Quantumania. yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Lamborghini. Efsanenin Arkasındaki Adam. yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Arı Maya üç, Altın Küre. yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Empire of Light. yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Kayıp. yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Batıl iki. yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Motelde Katliam. İşe Yaramazlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.